Yeni sezonda güzel boss görevleri de var Black Valkyrie'de. Sezon Black Valkyrie diye gördüğünüz gibi. Shield of Growth. Şu an bu boss'a gideceğiz. Glacier Altar'da. Ödülleri bu şekilde. Yeri tam olarak Glacier Forest'te Glacier Altar'a ışınlanıp buraya yürüyerek geleceksiniz. Yeri burası. Arkadaş da geldi. Boss'umuz bu. Kalkanlı bir boss. Warrior. Bildiğimiz Warrior gibi. Yakından vuruyor. Evet, boss şu anda düşecek. Evet. Görev tamamlandı. Hemen girelim Sezon Black Valkyrie'ye. Ödüllerimizi alalım.